Burak Sakçı doğduğu günden bu yana cam kemik hastalığı nedeniyle büyük zorluklar yaşadı ama yılmadı. Kendisi gibi engelli bireylere umut olsun diye Umutlar Kırılmaz adlı bir kitap yazdı. İşte Sakçı'nın umut dolu hikayesi. yirmi sekiz yaşındaki Burak Sakçı doğduğu günden bu yana cam kemik hastalığı nedeniyle büyük zorluklar yaşadı. Kemikleri sürekli olarak kırıldı, acılar çekti. Ama o mücadeleden vazgeçmedi, umutlarını yitirmedi. Burak Sakçı yaşadığı tüm bu zorluklar karşısında mücadele etti ve Umutlar Kırılmaz isimli kitabını yazdı. Kanal yirmi altıya konuşan Sakçı, anlattıklarım engelli bireylere umut olsun diye bu kitabı yazdım dedi. Sayın seyirciler, Burak Sakçı yirmi sekiz yaşında ve cam kemik hastalığıyla dünyaya geldi. Şimdi de Umutlar Kırılmaz adlı kitabıyla okuyucularıyla buluşuyor. Kendisini daha yakından tanımak istiyoruz. Öncelikle hayırlı olsun kitabınız.
Teşekkür ediyorum.
Ee, az önce de ifade ettiğim gibi cam kemik hastalığı duyduğumuz bir şey ama tabii ki bunu yaşayan biri olarak siz bize daha iyi anlatırsınız. Bu hastalıkla dünyaya geldiniz. Ne tür zorluklar yaşadınız?
altmış binde bir görülen cam kemik hastalığıyla dünyaya geldim. yirmi sekiz yaşındayım. Doğduğumda bir ip yumağı geldiğinde dahil kırılabilen bir kemik yapısına sahiptim. Çok kırığım oldu. Çok acı çektim. Ee, çeşitli ameliyatlar ve fizik tedavi sonrası önce ayağa kalktım. Sonra destekli bir şekilde yürümeye başladım. Sonra böyle bir kitap yazmak hedeflerim arasındaydı. Ee, ben gibi diğer cam kemik hastalarına, cam kemik hastalarından ziyade engelli bireylere ve hayattan fazla bir beklentisi olmayan, bazı sıkıntıları olan, çıkmaza giren insanlara bir nebze umut olmak adına, hani her şeye rağmen yaşamın devam ettiğini, hayata sımsıkı tutunarak, her şeye inanarak, vazgeçmeyerek her şeyin üstesinden gelebileceğimizi düşündüğüm için böyle bir kitap yazmaya karar verdim. Umarım insanlara umut olabilirim. Umarım bir ışık olabilirim, bir yol gösterici olabilirim.
Ne güzel bir hedefle yola çıkmışsınız. Kitabınızda da şöyle diyorsunuz. Sizin engel dediğiniz benim umutlarımı güçlendiren yaşam şekli. Aslında önemli olan herhalde hayata nasıl baktığımız, değil mi?
Kesinlikle.
E, bu kitap dediniz ki e, aslında bu hastalıkla mücadele eden diğer arkadaşlarıma umut olsun diye yazdım. Eskişehir'de, Türkiye'de bu hastalıkla yaşayan çok hasta var mı?
E, sayısı ne yazık ki belli değil. Çok cam kemik hastası var ve bir o kadar da dünyaya gelecek. İşte ben de bu kitabı yazarak e, cam kemik hastalığını da çocukluktan, eğitiminden, daha sonraki tedavi ve ameliyat süreçlerinde e, neleri beklediğini, e, ailelere bir yol gösterebilmek, e, cam kemik hastaları arkadaşlarıma umut olabilmek adına yazdım. Tabii ki e, farklı tipleri bulunuyor benim cam kemik hastalığının. E, Benden daha iyi bir seviyeye de gelebilirler. Ama e, kesinlikle tek hedefimiz e, cam kemik hastalarının, şu şekilde söyleyebilirim. Yaşam kalitemizi en iyi şekilde dizayn edip e, düzgün bir şekilde yaşayabilmek.
Kitaptan maddi bir beklentisinin olmadığını da vurgulayan Sakçı, tek gayem ilham kaynağı olabilmek şeklinde konuştu.
Kitaptan herhangi bir maddi beklentim yok. Birçok insana ulaşıp onlara bir nebze olsun umut olmak ve onlara ilham kaynağı olabilmek istiyorum. Tek amacım, tek gayem bu.
Burak Sakçı aynı zamanda büyük bir Eskişehirspor sevdalısı. Siyah Kırmızılı kulüpte bir süre görev yapan Sakçı, siyah kırmızılı ekipten şimdi başarılar bekliyor. Şu anda röportaj anında fark ettim ki hemen kulağınızın altında bir yirmi altı Eskişehirspor dövmesi var. Öyle zannediyorum ki koyu bir Eskişehirspor taraftarısınız.
Evet, Koyu Eskişehirspor taraftarıyım. Ayrıca dört sene Eskişehirspor Kulübü'nde medya departmanında görev yaptım. İnşallah Eskişehirspor'u da şaşalı o eski günlerinde görürüz diye ümit ediyorum.
Burak Sakçı'nın yazdığı, Aytaç Ersoy'un editörlüğünü yaptığı Umutlar Kırılmaz adlı kitap Eskişehir'deki kitapçılarda raflarda yerini aldı ve okuyucularını bekliyor.